Şimdi e, yine e, sistem genel yapılandırma kısmından sitenizle ilgili genel tanımlayıcı e, ayarları yapabilirsiniz. Bunlar e, işte sitenizle ilgili e, açıklama e, kısmına e, sitenizle ilgili açıklama yapabilirsiniz. İşte sitemiz neydi? E, bina yönetim sistemi. İşte örneğin e, Türkiye'de en iyi ve en kaliteli bina yönetim sistemleri hizmetleri olarak yönetimsen nokta com'u tercih edebilirsiniz. Örneğin sitenizle ilgili açıklama yaptınız. Yani sitenizle ilgili tanımlayıcı bilgileri buraya yazabilirsiniz. Anahtar kelimeleriniz e, burası önemli. Yani normalde biz bir siteyi kodlarken ne yapıyoruz? E, işte head etiketleri arasında meta etiketlerini kullanıyoruz. Burada anahtar kelimelerimiz nelerdir? Örneğin e, anahtar kelimelerimiz e, burada işte site yönetimi, aidat takip sistemi, bina yönetimi ve hizmetleri. Burada yazacağımız ifadeler bizim web sitemizin e, arama motorları tarafından indekslenmesini e, sağlayan aslında kelimelerdir. Dolayısıyla bir kişi işte bir arama motoruna girdiğinde sizin web sitenizle ilgili muhtemel arayabilecek kelimeleri biz buraya araya virgül koyarak ve çok uzun olmayacak şekilde ne yapıyoruz? Özet bir şekilde anahtar kelimeleri kullanıyoruz. Mesela ben site yönetimi, aidat takip sistemi, bina yönetim, e, yönetimi ve hizmetleri şeklinde bu şekilde kullandım. Siz isterseniz şu şekilde ne yapabilirsiniz? Devam edebilirsiniz. Şimdi robotlar diyor. Bu robot dedikleri şey arama motorlarıdır aslında sevgili arkadaşlar. Yani siz robotları nasıl takip etsin? İşte indeks dediğimiz şu anahtar kelimelerden takip etsin. İşte indeks kelimelerden değil takip etsin. İndeks e, olsun ama takip olmasın. İşte no index, no follow, yani ne indekslerden ne de takipte olsun. Ama en doğrusu indeks ve follow dediğimizde yani indeks anahtar kelimelerden ne yapsın? E, takip etsin. İçerik hakları yazabilirsiniz. Örneğin bu site, bu sitenin Tüm içerikleri içeriği nokta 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 şirketine aittir şeklinde ne yapıyorsunuz? E, sitenizle ilgili aslında telif hakları dediğimiz kısmı burada belirtiyoruz. İşte Joomla sürümünü göster. E, hayır diyoruz. İşte göstermek istiyorsanız da şurada Joomla'nın hangi sürümü kullanılıyorsa evet seçebilirsiniz. E, buna çok gerek yok. Hayır diyorum. Şu kısmında arama motoru dostu bağlantılar olsun mu? Evet arkadaşlar. Varsayılan seç, seçildir. İşte Apache Mod, e, Mod e, Rewrite e, kullan. İsterseniz kullanmak isterseniz evet dersiniz. Yoksa da hayır seçili olur. İşte adrese son ek ekle. Evet veya hayır, evrensel kodlar gibi kısımlar arkadaşlar. E, tercihlerinizi şurada evet veya hayır olarak ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Bir de sayfa başlıklarına site ismini ekle. <clears throat> Mesela her sayfa, bak bütün sayfa başlıklarına aynı site ismi ile başla. Ee, yani de, biraz sonra göstereceğim. Mesela bir makale içine girdiğinde iç, sayfa içeri değişiyorsa, yani sayfanızın başlığı her sayfada yenilenmesini istiyorsanız buraya e, önce, e, sonra ve hayır dersiniz arkadaşlar e, gibi kısımları burada hayır denmiş. Yani her sayfa birbirinden bağımsız bir şekilde çalışması ve her sayfada mesela farklı bir sayfa stili kullanılıyorsa orada e, ana sayfada kullanılan başlığın kullanmaması için hayır seçeneği seçilmiş. İşte çerez etki alanı kısmında oturum çerezleri ayarlanırken kullanılacak etki alanıdır. Eğer çerezler geçerli alt etki alanında olacaksa etki alanında önce ne diyor? E, tırnak işareti içerisinde nokta gelmelidir. Çerezin varsa yolunu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buradan belirtiyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra e, kaydet ve kapat dediğinizde ne olacaktır? Veya kaydet dediğinizde sitenizle ilgili yaptığınız e, genel ayarlamalar e, hangi kısımda? E, şu kısımda arkadaşlar, e, site e, sekmesi kısmında genel ayarlamalar bu şekilde olacaktır.